Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Arm Wrestle Simulator, yani Arm Wrestle Simulator, yani Arm Wrestle Simulator, yani Arm Wrestle Simulator oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş, bir inceleme yapacağız. Halloween event vardı bu arada, ona üç geldi. Böyle bir sürü kod geldi. Sizlere onu göstereceğim.
Soymamız lazım. Böyle yiyemezsin. Hadi kendi kabuğunu
Ne bilmiyorum. Kendi. Bunu göstermiştim galiba. Zaten kullanılmış diyor. Forgive us.
yiyemezsin. Almam lazım.
Bunu özür dileriz anlamında yirmi beş K demek veriyordu. Sonra Scary. Bilen varsa Scary diye yazılıyor. Ben yanlış. Bir de yeni güncellemede gelen kod var. Rocket. Bugün kullandım onu da. Bir altı saatten şey oldu. Bir kod daha var arkadaşlar. Evet, bir kod daha var arkadaşlar. Bu kod neydi? Wednesday. Ve
Soyalım. Bekle, soymam lazım.
Nesta. Nesta arkadaşlar.
Elini alma, elini alma. Aç ağzını.
O da yine çift kat zafer veriyor. Arkadaşlar yedi yüz yetmiş bir Q R'imiz var. Hadi başlayalım güncellemeye. on altı yeni pet. World yedi. Roket nereye gidiyor? Şimdi ben yedi dünya olmam için göstermiyorum.
Gelmek
Şuradan göstereyim. Uzay merkezi yazıyor. Buraya yürüyemiyorum. Hem teleportum yok hem de ben de üçüncü. Platinum Crate Key. Evet. Platinum sandık. Platinum dakika key.
Ee, çok anladım.
Arkadaşlar pet gücüm şu anda on üç milyon, on dört milyon, on dört milyon, on üç milyon, bir milyon. Yani aşırı güçlendi pet şeyim.
Dediği renk ne acaba?
Ee, devam edelim. beş New Trails. Gördüğünüz gibi ben, ben de şu an alevler takılı.
Tehlikeli.
Nükleere kadar vardı. Crimson'a kadar gitti. Bu da beş nokta üç N bin istiyor.
Mavi.
Evet, şu anki gelecek.
Hayır Kübra, benim alamaz.
Pet level no give. Hatırlıyorsanız şu andan basınca artık boost gelmiyordu. Düzelttiler. Ben boost'lar da yaptım bu on üç on dört milyonluk petleri. Devam edelim. yirmi iki tane daha rebirth gelmiş. Ben gösteremem. elli idi. on tane daha süper rebirth atabiliyoruz artık, altmış oluyor. Buy more Arm Inventory. Arm Inventory. Şuraya gelince buradan Arm alıyoruz Robux'tan. Tıklıyorum ben. yirmi beş silah Inventory. Arm Inventory.
Buraya hala şey koyulmamış. Benim yedi yüz doksan beşlik bir kodum var. Bu seslerle nükleer çoluk şeye geliyoruz. Ya da dur. Ee, burada böyle şeyler var. İşte güncelleme bana göre o kadar da. İşte bu arada ben iki kat kas kullandım hafta sonu bir de dokuz saatlik. Bu da altı saatlik iki kat win. Şu an tek tek kaç alıyorum? on bir Q yaptıysam direkt bir T falan alıyorum ve böyle üç yüz altmış beşteyken yetmiş iki T. yedi trilyon kadarıyla bir şey alıyorum, evet. Şu kadar ve on iki Q A yaptım hızlıca. Yani güncellemeyle alakalı çok bir şey yok yani. Güncellemeyle alakalı bildiğiniz bir şeyler varsa kanalıma like atabilirsiniz. Bu arada kırk altı adet spin biriktirdim. Bunları da açacağım yakında. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.